Bir de bu son zamanlarda tekrar konuyu oraya gelemedik çünkü. Bu Ceylan'ın babasından alınışı, orada bir açıklama yapmışsınız. Demişsiniz ki çok şefkat duydum ve bu konuda üzüldüm gerçekten. Çünkü belli yerlerden etkilenmiş olmasına rağmen çok samimi geldi bana söyledikleri dediniz. Yani bir baba olarak oradaki çırpınışı bana samimi geldi dediniz. Bağlantı kurdunuz mu hiç Ceylan'la ve babasıyla?
Babasıyla bağlantı kurmadım. Ama Ceylan'a babasıyla görüşmesi için haber göndermiştim arkadaşlarımdan.
Siz görüşmüş mü peki?
Ben görüşmedim fakat haber gönderdim. Arkadaşlarım arkadaş.
Peki arkadaşlarınız toplam kaç kişi biliyor musunuz toplamda?
Yani vardır. <laughs> Zaman zaman değişiyor.
Mesela
Yani en az bir 200 kişi, 300 kişi vardır herhalde.
200 kişi.
Evet, 200-300 kişi vardır.
Hepsi toplam.
Tabii tabii.
Ya bu kadar olay 200-300 kişi arasında mı oluyor? Yani siz 200-300 kişi Türkiye'yi böyle böyle sarsıyorsunuz, Fransalarda konuşuluyorsunuz.
Evet.
Şöyle 200 kişi daha olsa ne olur acaba?
Tabii ki kemiyet değil de keyfiyet çok önemlidir. Yani sayı değil de kalite çok önemlidir. Herhalde kalitenin etkisi.
Çevrenizdeki insanların mesela şunu söylemek istiyorum. Ben ilk başta röportaj için şey yaptığımda bizi kabul etmez diye düşündüm.
Estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Dedim ki çok yoğundur. Bir de siz böyle hani ne olur bana kırılmayın.
Estağfurullah.
Böyle etrafınızda sanki böyle çok farklı, hani halktan, bizlerden farklı insanlar var da size ulaşmak çok zor gibi gelmişti bana. Size ulaşmak insan, mesela ben değil de normal bir insan sizinle tanışmak istese sizi nerede bulabilir?
Arkadaşlarıma söyler, onlarla görüşürüz.
Ama kimin arkadaşınız olduğunu nereden bilsin?
Vakıfa ulaşabilir, internet sitemize ulaşabilirler.
Hı hı. Peki biz özellikle bu konferanslarda sizin arkadaşlarınız çok ciddi konferanslar yapıyorlar.
Hı.
O konferanslara siz katılıyor musunuz?
Evet. Çok çok nadir.
Onları yetiştiriyor musunuz özel olarak siz?
Eskiden katılıyordum.
Konferansa katılanları
Yetiştirmeme gerek yok. Kitaplarımı okursa zaten yeterli.
oradan öğreniyorlar.
Tabii ki.
Peki bu televizyonlara verilen belgeseller, onların hazırlanma aşamasında bulunuyor musunuz?
Evet. Onların ben metinlerini sadece hazırlıyorum.
Onların metinlerini de mi siz hazırlıyorsunuz?
Yorumlarını. Evet, yorumlarını hazırlıyorum. <laughs>
Ya bunu normal bir insanın bu kadar sürede yapabilmesi çok zor ama.
Yani günde en az 8-9 saat ben çalışmam vardır bu konularda.
Sadece bu konularla ilgili.
Evet.